Tamam anneciğim, götüreceğim. Sen azıcık iyi ol ondan sonra, tamam mı bir tane?
Sen çok üzdün onu. Babanı çok üzdün. Kahretti. Hep içine attı. İçine ata ata gitti. Gitti Rıfat'ım.
Anneciğim.
Anne deme bana. Git, gözüm görmesin seni. Git. Git. Erdoğan hadi çocuğum. Azıcık dışarı çık sen. Hadi canım, ben buradayım. Selim. Erdoğan'ı yalnız bırakmayın çocuğum. Ne yapacağım ben şimdi? Yapayalnız kaldım. Ne yapacağım ben? Hiç olur mu? Hepimiz buradayız. Ben seni hiç yalnız bırakmayacağım. Hiç.
Çok şaşkınım. Yani hala inanamıyorum.
Kalp problemi var mıydı?
Belki de bize söylemiyordu. Ya kim derdi ki Rıfat ya, çok çok ağır.
Bütün gazetelere verilsin. Tam sayfa. Tamam. Aynen öyle. Evet.
Çok acı.
Selam.
Selam. İsmail oğlum, balıklar geldi, alsana.
Ha, balık da mı var burada?
Emre Bey tutar getirirse var. 17 lira.
Tamam.
Sağ ol. Cepten ulaşamamış annen. Burayı aradı. Akşam sizin yeni kiracılar gelecekmiş oturmaya.
Kerim abiler mi?
Söyle geç kalmasın dedi. Otur, çay iç.
Oğlum çay ver bize.
Hadi kalkalım.
Dur bir dakika.
İyi ya, gelsinler. Hem bizimkilerin de gönlü rahatlamış olur. Taktılar kancayı şöyleler böyleler diye. Bence boş yere kuruntu yapıyorlar.
Haksız sayılmazlar ama.
Bence iyi insanlar. Tamam, Fatmagül yenge biraz tuhaf. Ama Kerim abi iyi çocuk bence.
Hadi kalkalım.
Bir dakika dedim.
Müsaadenle.
Hadi git sen. Ben sevdim burayı. Biraz daha kalacağım.
Hayda.
Hadi git arabayı da al. Gezersin işte.
Sırası mı kızım şimdi gezmenin? İşimiz gücümüz var.
Al şunu. Kes sesini. Hadi.
Sen bir altlara karıştırıyorsun ama.
Ya yok be. Kafa dinleyeceğim biraz hadi.
Yemedim.
Hadi güle güle.
İyi günler.
İyi günler.
Balıkları duyunca kalkamadım ben de. Ne balıkları var?
Severseniz şahane lüfer var.
Severim.
Atayım mı hemen ızgaraya?
Ay, lütfen. Siz mi tutuyorsunuz?
Evet.
Nereden peki? Boğaz'dan mı?
Yani Marmara ile Karadeniz'e de açılıyoruz arada ama çoğunlukla Boğaz'dan.
Ecnebi çayı mı bu? Tadı bir farklı.
Evet. Bizim kız gelirken getiriyor böyle arada.
Çok güzel, çok güzel. Elinize sağlık, çok güzel.
Afiyet olsun.
Sizin damat Libya'da ne iş yapıyor?
Bir inşaat şirketinde işçi.
Aa, çok güzel.
O da Kerim gibi demirci.
Sen daha çok ferforje işi yapıyormuşsun duyduğuma göre, öyle mi?
Evet.
Atölye açmayı düşünüyor musun?
Tabii tabii düşünüyorum.
Tabii tabii yer arıyor.
Hayırlısı.
Fatmagül, git bir çocuğa bak bakalım yaramazlık yapmasın.
Yok otur otur kızım. Oynuyor onlar güzel güzel. Baksanıza hiç sesleri çıkmıyor.
Ne güzel kaynaştılar değil mi?
Ya.
Zor olmuyor mu annesi orada, torun burada? Özlemiyor mu annesini?
Kızımın hamileliği ağır geçiyor. Ne yapsın? İdare ediyoruz artık.
Ama torun çok sevilir değil mi? Çok seviliyor.
Çok, çok.
Allah bize de nasip etsin inşallah.
Amin, amin.
Peki sizin çocuk hangi yuvaya gidiyor?
Sabit pazarın arkasında var bir tane. Oraya gidiyor.
Ben de Murat'ı yollayacağım bir yuvaya. Hep sokakta. Bırakmasan olmuyor. Hap kadar ev. Çocuk sıkılıyor tabii.
Konu komşu sizden haberdar olmuş iyice. Geçenlerde Şükriye Hanım sizin ilacınızı almış aktardan. Pek memnun kalmış.
Ay ne güzel.
Meryem ablası da Fatmagül'ü yetiştiriyor. Yakında ona el verecek inşallah. Değil mi?
Ben sizin yerinizde olsam kendi dükkanımı açarım vallahi. Ha, bizim oğlan da geldi.
İyi akşamlar.
Neredesin oğlum?
Kusura bakmayın, bir arkadaşımı bir yere yolcu etmem gerekiyordu da.
Biliyorsun misafir gelecek. Arkadaşlarının peşinde dolaşıyorsun.
Aa, biz misafir sayılır mıyız canım?
Özür dilerim. Ne haber abi?
İyidir.
İnanılır gibi değil. Ambulans mı gecikti?
Yok yok yok, hemen geldiler. Zaten şirketin doktoru anında müdahale ettiğinde yapacak bir şey kalmamıştı.
Hadi siz çıkın uzanın biraz ha.
Tabii.
Erdoğan nasıl?
Kötü.
Vural, git yanına.
Yalnız kalmak istiyor.
Çok fena o. Bir bakın siz yine de.
Enişte sen otur ben bakayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.